Gidişatı soruyoruz, ülkenin gidişatını.
Vallahi şu kadarcık beyni olan görür herhalde gidiş, gidişatı.
Nasıl bir izah eder misiniz bir vatandaş olarak, yurttaş olarak?
Vallahi o kadar çok mevzusu var ki bayağı
Sizi en çok ilgilendiren mevzular, mevzu.
e, maaş yetmiyor. Emekliyim.
Biraz önce de bir hanımefendi, o da aynı şeyi söyledi. Biz dedi otuz yıl çalıştık dedi, market market ucuz fiyatları bulabilmek için mi dedi.
Emekliyim maaş. Aynen. Evet maalesef. Yani para yetmeyince insanın morali bozuluyor. Söyleyecek çok şey var ama
Sevincimizi aldılar. Yaşam sevincimizi aldılar. Allah kahretsin. Sözün bittiği yer artık. Ne diyeyim?
eşim daha iyi anlatır.
Söz bitmiş, sukut altın olmuş. Allah görsün bunları, Allah terbiyesini versin. Benim vallahi söyleyecek Uludağ Üniversitesi'nin emekli memurum. Bu kadar hayatımdan nefret etmedim. Bak bu kadar yaşam sevincim azalmadı. yirmi iki sene hastalara baktım. O hastalara hizmet ettim. Bu kadar kendimi zor durumda görmedim. Param olsa alıp başımı gideceğim. Kalmak için değil. Değişim olana kadar gideceğim.
Bu yaşta bunu.
Bu yaşta, bu yaşta gideceğim. Böyle yüreğime kasvet çöküyor. Yazık ya, bu insanlara bu kadar zulüm yapılır mı? Günah. Suçumuz ne? Yok, fazla bir şey söylemiyorum. Söz bitti diyorum, sükut altın oldu. Allah
Ne olacak peki hanımefendi? Ümidiniz var mı? Düzelir mi ülke?
var, düzelir. Türkiye düzelir.
Nasıl düzelir? Ekonomide bir şey var adeta, böyle bir deprem var.
Düzelir. İnsanlar akıllanacak, doğru yolu bulacak, aç kalacağız, kafalarımız duvarlara vuracak, aç akıllanacağız. Her karanlığın aydınlığı vardır beyefendi. Hiç ümidimizi yitirmeyeceğiz. Atatürk kadınıyız. Ümitle Türkiye'nin geleceğine sahip çıkacağız. Noktada bunun lamıcımı yok. Allah görürüz.
Görebilir misiniz bu günleri?
Biz çok hengameler atlattık, görürüz. Hiç durmak yok. Yola devam. <laughs> Güzel günler görelim hep birlikte.
Teşekkür ederiz.
Aydınlık, paramızın e, yettiği, daha ferah, daha güzel, psikolojisi daha güzel olan insanlar. Ben on dokuz yaşında mezun oldum. Misler gibi çalıştım, misler gibi de Bursa'da hayatım oldu. Her yerim mutluluktu. Şimdi her tarafı mutsuz.
Huzursuzum diyorsunuz ya. Cumhurbaşkanı aile yılı ilan etti. Ailelerde huzursuz, huzursuzluk var.
Ben, bence aile yılı değil, aile, aile olmayanların yılı. Aile olamıyorsunuz ki, aile olmak demek bir sofrada oturmak demek. Bir sofrada oturmak demek, bir sofrada yiyecek ekmek bulmak demek. Her çocuklarınıza aynı şeyleri getirmek demek. Siz aile oluyorsunuz, çocuğunuza et alamıyorsunuz, süt alamıyorsunuz, peynir alamıyorsunuz, karınlarını doyuramıyorsunuz. O çocukları sofraya baba olarak utanıyorsunuz oturtmaya. Nasıl aile olalım?
Ama Cumhurbaşkanı manda yoğurdu, manda kaymağı, kestane balı, Medine hurması yiyin diyor.
E, Allah, e, işte Allah da
Medine hurmasının kilosu yedi yüz lira.
ben yiyemem, devlet memurum bana versin e, beş yüz milyar maaş. Ben de yiyeceğimi biliyorum. Medine hurmasımı yiyeyim ama ben yiyemem. Yiyene de hakkımı helal eder miyim? Etmem.
Teşekkür ederim.
Hiç iyi değil ablacığım.
Bir izah eder misiniz?
Hiç iyi değil. Ekonomik olarak ne bileyim.
İlk akla geliyor ekonomi.
Evet aynen. Çarşıya pazara çıkıyoruz ya, berbat. Berbat. Bir an önce düzelmesini istiyoruz. Bir an önce.
Ama
otuz beş sene çalıştık. Market market gezelim diye mi? Yazık değil mi bize? Niye koşalım market market?
Hepsi aynı fiyatta olsa, biraz daha iyi olsa.
Market market niye geziyorsunuz? Ucuz bulabilmek için.
Aha, aynen, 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 aynen.
Emeklisiniz. Ne kadar?
Emekliyim, aynen.
elli bin lira maaş alıyor musunuz?
Hmm, o.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum yani.
Eşim on dört alıyor, ben de on sekiz alıyorum.
Siz eviniz kendinizin mi?
Kendimizi.
Kira olsaydı ne olurdu?
Kira olsaydı yanmıştık. <gasps> Yemin ediyorum dilenirdik herhalde yani. Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ülkenin gidişatı şu anda arabanın aynı yağ yakması gibi. Yani neredeyse artık sekmanlar patlayacak. O kadar. E, emekli artık ne alıyor ki? on dört bin liraya şehirde bir emekli nasıl geçinir? Gelsinler kendileri bir kere o parayla bir ay geçinsinler, biz emekli maaşlarımızı ona bağışlayalım. Ben de emekliyim.
Maliye Bakanı enflasyonu düşürüyoruz diyor. Ama siz on dört bin liraya gelsinler kendisi, kendileri geçinsinler diyorsunuz.
Evet, aynen öyle diyorum. Nereden düşürüyormuş enflasyonu?
Pazar, market nasıl mesela?
Her şey pahalı, her şey. Şöyle şöyle her şey pahalı.
Evet, yani onlar, onlar
Hemşerim bak,
Dur dur bir,
gelsinler.
emeklisiniz, ben gidiyorum bak, emeklisiniz.
bir saniye bir saniye bir saniye.
Hala lüfti. Her şey pahalı, emekli aç be. Ben görüyorum şeyde.
Onu söylüyor işte zaten beyefendi.
Hızlı hızlı konuşun yani.
Onu, onu söylüyor.
Nur, Nurettin Nebati'nin dediğini daha unutmadık eski bakanın.
Evet.
Değil mi?
Ne demişti?
Paramız daha buradan aşağı düşmez, merak etmeyin dedi.
Ne oldu şimdi?
Ya burada onu onu diyen bir bakan nasıl daha o koltukta oturdu o kadar, ben onu anlamadım
Düştü, sıfır oldu.
Bir de Cumhurbaşkanı faize nas diyordu.
yani.
Yani ben olduğum müddetçe faiz çıkmayacak diyordu. Faize karşı olduğunu söylüyordu. Şu anda faizler o kadar yüksek ki yatırımlar durmuş, insanlar faizden para kazanıyorlar.
Sen e,
Yani ben Tayyip Tayyip Erdoğan'ın televizyonda çıkıp da e, E Y T'yi çıkarmak bu vatana ihanet olur dediğini de biliyorum. Ama çıkardı.
evet.
Neden? Koltuk kaybolmasın.
Evet.
Nereye gidiyor abi? Türkiye nereye gidiyor? Klasik bir soru oluyor ama.
Yani şu anda biz yani hangi ülkeyle yarışıyoruz anlamadım ya.
Hiçbir ülke.
Bizim paramız kaç para değerinde, nerede ne geçiyor? Ben yıllar önce eşimi Arabistan'a Ümre'ye yolladığımda, tamam mı? E, bin liraya üç bin riyal almıştım. Şimdi bin riyal almak için benim on bir bin lira vermem lazım.
Ya.
İşte ülke buraya gidiyor.
Türkiye gerçeği.
İşte ülke buraya gidiyor.
Evet.
Ülke buraya gidiyor. on paralık Gürcistan'ın parasıyla paramızı karşılaştıralım. Şu Ermenistan Azerbaycan'ı duman edecekti. İHA'larımız olmasaydı parası yirmi iki lira bizim paramızın yanında. İşte
Bulgaristan o da yirmi iki lira olmuş leva.
hadi leva yani biz yıllar önce ben mesela e, Bulgaristan'a giden macirlardan duyuyordum. yüz lira verdiğimiz zaman bir çanta para veriyor diyorlardı. Şimdi biz bir çanta veriyoruz, onlardan bir leva alıyoruz.
Siz bir emekli olarak şöyle de bir soru sorayım. Şey yapabiliyor musunuz? Gezebiliyor musunuz? Mesela Bulgaristan'a gidebiliyor musunuz?
Nereye gideceksin?
Bulgarlar geliyor Türkiye'ye, Edirne'ye ciğer yiyorlar ya.
Nereye gideceksin? Bize kapıda vizesi bilmem neyi, zaten oraya karşıya geçerken eurosu bilmem neyi. Nereye? Benim emekli maaşımdan ben buradan yol parası yaparım. Orada Bulgaristan'da bitip de ben ondan sonra hükümetten destek mi isteyeyim Türkiye'ye geri gelmek için?
Yani.
Acınacak bir halimiz var galiba.
Evet bak karnım aç. Para hazırlamıştım. Siz de gördünüz, elimde cebime soktum. Şuradan bir tane simit alıp yiyeceğim. Niye şurada İskender yemiyorum? Bursalıyım ben Bursa'da. Bursa'da niye İskender yemiyorum? Şimdi karnım acıktı.
Siz İskender'i boş verin abi. Yani işte gö- elinizde gösterdiğiniz parayla çorba bile içemezsiniz.
Ne çorbası?
Vallahi bir şey söyleyeyim, özür dilerim.
Çay içemez.
Bak aynısı elimde. Abinin dediği gibi simit yirmi milyon, cebimde on milyon var diyorum, acaba adama söylesem verir mi vermez mi? Vallahi olan para bu. Diyorum acaba verir mi vermez mi?
Size soralım, gidişat nasıl?
Gidişat çok kötü.
Beyefendi yani acayip bir tablo çizdi haklı olarak.
Abi lafını da kestim, kusura bakmayasın.
Yok yok.
Vallahi gidişat hiç iyi değil. Ben kendim bu şekilde söyleyeyim. Misal benim iki senedir ehliyetim alındı. Ben cezaevine girdim çıktım. Hani bir ehliyet affını bekliyoruz. Ehliyet affından dolayı çalışamıyorum. E, yaş gitti. Örnek kırk yedi yaşındayım. Bu saatten sonra fabrikaya gidiyorsun. Fabrika seni almıyor. Yaş büyük olduğu için. Ha, şu anda kiracıyım. on sekiz bin lira kira veriyorum. Yemin ederim günlük iş olursa gidiyorum. Hastane diyorum cebimdeki para on milyon.
Yalnız mı yaşıyorsunuz, aileniz var mı?
Depremde ailemi kaybettim. Yeni baştan kardeşlerim tarafından evlendim misal şu anda. Ee, devletin zaten bize hiçbir yardımı olmadı depremde de zaten hiçbir zaman olmadı. Sadece evet altı Şubat olan depreminde eşimi çocuk Diyarbakır'da Allah razı olsun eşimi çocuklarımı kaybettim.
Son depremden mi bahsediyorsunuz? Nerede? Başınız sağ olsun.
Devletin çocuk başı bana verdiği yüz milyar. Sanki benim çocuklarımın değeri yüz milyar, bana bir yüz milyar para verdiler. Evet. Onun dışında zaten şey yapmadılar. Hiçbir yardımı da olmadı. Kesinlikle kimse demesin yardım etti. Perişan bir durumdayım. Defalarca misal üstlere yazı yazdım. Ehliyetimi verin, en azından kendime bir çalışayım ya bir ailemi geçindireyim. Çünkü ehliyetim olmadığı için her gün evle kavgalıyım. Çünkü eve ekmek götürmediği zaman ne yapacaksın abi? Kavga edeceksin. Hani huzur yok. Defalarca
Huzur yok diyorsunuz ama Cumhurbaşkanı aile yılı ilan etti.
ne aileyle abi? Bir de gelsin kendisi bir baksın. Dışarıda her şey çok güzel gözüküyor. Bak ben sana diyorum ki cebimde on milyon para var.
on lira.
Si, ha on lira. Ya ağız alışkanlığı, hani ona da simitçiye gitmeye utanıyorum. Acaba verir mi vermez mi?
on liraya tuvalete bile giremiyorsunuz artık.
Biliyorum elimde geziyorum diyorum hani dur bakayım ben hani hani bu şekilde söyleyeyim insanların bir tipine bakayım acaba on milyon on lira uzasam bana verir mi vermez mi? Bak vallahi para sabahtan beri elimde. O şekilde geziyorum.
Siz böyle bir tablo çiziyorsunuz.
Evet.
Bazı vatandaşlar da Türkiye uçuyor. İşte geçiniyoruz. Herkesin kapısının önünde iki tane araba var filan.
Kim geçiniyor abi böyle? Bir tane geçinen bir tanesini gösterin. Vallahi ben inanmıyorum abi. Biz acız ve ben ki misal benim gibi yüzlerce insan var. Ben diyorum ki ben kiramı veremiyorum. Hiçbir şeyimi veremiyorum. Daha önce örnek vereyim, hani devletin yaptığı bir yardımı söylesin, ona desin ki Cumhurbaşkanı çıksın desin ki ben size bu yardımı yaptım. Ne yaptı? Verdiği yardımın on katını aldı. Benim geçen ay normalde bir faturam, doğalgaz faturam dört yüz beş yüz geliyordu. Geçen ay faturayı evde gösterebilirim. bin altı yüz lira geldi. Altına da not yazmışlar. sekiz yüz milyonu devlet ödeyecek. Zaten sen sekiz yüz milyon kendin üstüne koymuşsun. Devlet koymamış ki. Yani ben, ben o faturayı yapmamışım ki. E nedir, ben size yaptım bak sekiz yüz milyonunuzu ben ödüyorum. Babam benim faturam o kadar değil zaten. Ben normalde yaptım dört yüz beş yüz. dört yüz beş yüz sen bu ay bana bir milyar altı yüz fatura yollamışsın.
Yani ben bir şey söyleyeyim. Ben hakkımı onlara hiçbir zaman helal etmiyorum. İsterse beni bu saate götürsünler. Ha
Oy verdiniz mi peki AK Parti'ye?
AK Parti'ye hiçbir zaman vallahi vermedim. Ha vermedim, vermeyeceğim de ama ben perişan durumdayım. Ha tek bir şeyim bir ehliyetimdir. Ehliyetimi verse en azından evime bir ekmek götürürüm. Belki çocuklarımla kavga etmem. Allah şahit bu sabah kavga etmişim. Sabah yedide evde çıkmışım. Bak Allah şahit. Ha bak evimde Esenevler'de gidip bak bu sabah yedide eşimle kavga etmişiz. Ya evet ikinci evlendim.
İkinciye mi evlendin?
E abi depremden sonra ister istemez ikinci evlendim. Bir şeyler istedi yok dedim. E ne olacak? E ne olacak? A kavga bak a çıkmışım dışarı cebimde on lira da geziyorum. Hele dur bakayım. Ta nereden nereye yürüyeceğim? Yani yapacak bir şey yok. Allah Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Gidişatımız hiç iyi değil. Ülke gittikçe batmaya. Bilmiyorum, insanlar hiç memnun değil ekonomiden. Gençlerimiz rahat değil. Hepsi o yüzden göç. Avrupa'ya, Asya'ya, her yere gidiyorlar. Ülkemiz iyi durumda değil. Gençler memnun değil. Mesela ben de Muşluyum. Muş'tan buraya iş imkanı olmadığı için kendi pastanemiz var çok şükür de. O yüzden buraya geldik. Abilerim oradan taşınıp buraya geldi. İş imkanı olmadığı için.
İş imkanı olsaydı gelir miydin? Gelmezdin.
Hayır, hayır. Kendi memleketimiz, toprağımız. Niye bırakıp gelelim ki? O yüzden memnun değil insan. Çok şükür yine halimize çok şükür de iyi, iyiye gitmiyor gibi. Vallahi bilmiyorum. İnsanlarımız şaşkın halde. Hiç kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Adalet kalmamış.
İcralık olanlar var.
Evet evet.
Bankalara borçlu olanlar var.
Bankalara borcu olmayanlar şu an yok. Kendi çevremden görüyorum. Arkadaşlarım olsun, dostlarım olsun. Hepsinin bankalara borcu var. Maaşlara yatmadan bankaya borç gidiyor.
Peki niye bu hale geldi kardeş? Kim yaptı bu ülkeyi böyle?
Vallahi kim yat?
Her mesela sürekli işte ekonomi şimdi düzelecek, yarın düzelecek. Mesela örnek Hazine Maliye Bakanı diyor ki enflasyonu düşürüyoruz diyor. Ama sen herkesin borcu var diyorsun.
Evet, yo düşürmüyorlar. Bu lafta kalıyor hep. Aksine daha pahalı oluyor. Maaşları yükseltiyor, asgari ücreti yükseltiyor. Sonra bakıyorsun insanlar daha zor duruma düşüyor. Eskiden insanlar iki bin lira alıyordu, bin lira alıyordu, bir köşeye atabiliyordu. Şimdi bakıyorsun hiç kimse bir köşeye bile atamıyor. Çok zor durumda insanlar. Allah yardımcımız olsun, bilemiyorum.
Abi gidişat yani açıkçası biz çok memnun değiliz. Neden? Çünkü ekonomi çok kötü yerlere gidiyor. Ben mesela hani ailemle konuşuyorum, annemle, babamla vesaire. Babam zamanında mesela bin, yani bin T L'yi bildiğimiz bin T L araba aldığını söylüyor. Şu an onu bile bilmiyorum yani otuz sene vardır herhalde.
Kaç sene önce?
Ama mesela şu an baktığımızda insanlar bir milyonluk bir araba almak için senelerce çalışması gerekiyor. Belki otuz sene, belki yirmi sene falan. Hollanda'da yaşayan bir arkadaşım var. Kendisi üç ayda Audi çekti altına. Yani burada o arabayı çekmek için senelerce çalışmak falan gerekiyor bayağı bir.
Siz okuyor musunuz?
Ben okuyorum, lise son öğrencisiyim. Üniversiteye gireceğim sınava inşallah iyi bir yer kazanabilirsek. Ama her ne kadar yani iyi bir bölüm kazansak da şu an çok kesin değil abi.
Yani şimdi şöyle, üniversiteyi bitiriyor Türk, Türkiye'de gençler.
Evet.
İş bulamadığı için.
Gerçi işsiz kalıyoruz. Çünkü hani Şöyle söyleyeyim, üniversite...
Yani fırsatı eline geçiren yurt dışına gidiyor.
Evet, öyle bir şey var. Hani bu topraklar bize atamızın bir emaneti tabii ki. Bizim bu topraklarda büyümek e, hakkımız, çocuklarımızı, torunlarımızı bu ülkede büyütmek bizim hakkımız. Ama burada olduktan sonra insan kendi ekonomisini düzeltemeyince, e, burada barınamayınca ne yapsın gençler de gidiyor abi. Şimdi onlara suç bulamayız yani. Biz de isteriz yoksa atamızın bize emanet ettiği topraklarda gençliğimizi sürdürmek ama maalesef.
Sen de öyle karanlık bir gidişat görüyorsun yani ilerisi için.
Karanlık bir gidişat görüyorum. Gittikçe karanlığa gidiyor gibi. Zaten her yer yani farklı farklılıklardan insanlar da oldu açıkçası. Türk göremiyoruz hiçbir yerde maalesef. Satın alımlar da başladı bayağı. Bu topraklar satılmasın, Allah korusun. İnşallah vatanımız bize emanet olur yine.
Ekonomi yani gördüğünüz, bildiğiniz gibi ekonomi gerçekten şey yerlerde sürünüyor yani.
Geçinebiliyor musunuz?
Ee, yok geçinemiyoruz efendim. Nasıl geçineceğim bu, bu emekli maaşından?
Ne kadar alıyorsunuz emekli maaşı?
Yani herkesin aldığı para işte belli yani.
Ama ekonomi iyi diyor, şükredin diyor.
Kim diyor? Neye şükredeceğiz abi? Şükür kendileri şükretsin abi ya. Yapmayın gözünü seveyim.
Mesela şunu diyorlar, herkesin kapısında iki tane, üç tane araba var filan.
Ne diyor? Ee, e, bende yok abi araba.
Sizde kaç tane var?
Benim arabam, benim kendi arabam yok. Dikili ağacım yok benim. Benim yok yani. Benim kendim.
Mehmet Şimşek enflasyon düşüyor diyor.
Nereye düşüyor? Yere mi düşüyor abi?
Mesela çarşıya, pazara çıktığınızda nasıl fiyatlar?
Hep üst segmentte yani en ucuz yani iki rakamı zor buluyorsun bazen. Çoğu üç rakam mesela.
İşte mesela özellikle meyve meyveler, meyve kirazdır, çilektir, ki, e, erik, yeni dünya filan çok yüksek fiyatları.
yüz lira, yüz yirmi lira, meyveler ateş pahası hepsi. Yemesin abi millet. Çok gerçekten çok yüksek. Yani bu biz ben bu sene çok değişik bir fiyatlarla karşılaştım yani. Pazara çıkılacak gibi değil. İşin, işin gerçeğini söylemek gerekiyorsa insanlara gerçekten çıkılacak gibi değil.
Pazara çıkamıyorsan o zaman market, kasap.
Bugün onlar onlara hiç çıkamazsın yani. Tabii herkes kendine göre değişik bir fiyat politikası, politikası uyguluyor. Bence bunların hepsi kontrol altına alınması lazım.
Niye alınmıyor peki?
Bir açıkla, bilmiyorum, e, bakanımız diyor ki işte kesinlikle ve kesinlikle işte biz e, kontrol ediyoruz ama işte market sahipleri bunu yapıyor diyor. O zaman senin denetimlerin zayıf o zaman. Tabloya da baktığı zaman o zaman siz kontrol edemiyorsunuz demek ki ülkeyi.
Teşekkür ederim.